Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Beni takip ediyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte yine markete geliyoruz. Ama içecek alacağız. Bugün sizlerle birlikte içecekle bir oyun oynayacağız. Hadi gidelim bakalım.
Evet Azra, ne yapacağız?
İçecek alıp bir tane güzel bir oyun oynayacağız.
Evet, şimdi Azra ile biz markete gidiyoruz. İçecekler alacağız. Sonrasında onlarla güzel bir oyun oynayacağız, değil mi?
Evet. Ama bir şey yapacağız önce.
Evet, hadi. Tamam.
<laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsun? Hadi git bakalım.
Tamam. Yapın.
Hadi gidiyoruz markete Azra.
Arkadaşlar gitmek üzere.
Ne söylüyorsun Azra?
Ben götürürüm.
Azra şarkı söylüyor. Azra geldin mi markete?
Evet geldim. Şimdi başlayalım.
Hadi bakalım. Girelim markete bakalım.
Arkadaşlar geldim markete. Çocuklar. Abim zaten söyleyeceğim bunları. Hepsi alalım.
Dur ben alıp veririm sana.
Alamıyorum.
Hı.
Bir tane fanta alalım.
Kola o. Kola o Azra. Hepsi değil ki.
Fanta alalım. Fanta bir tane.
Dur bakalım.
Başka
Şu limonatadan da alalım mı?
limonata? Evet. Teknesi var mı? Ay!
Hadi bakalım.
Teşekkür
Evet.
Başka ne var?
Meyve suyu da alalım mı?
Meyve suyu? Evet.
Bunlardan.
Evet.
Tamam.
Yanlışlıkla almayacağız söylemiştik evde.
Dur bakalım.
Çok ağır.
Ağır mı?
Evet ama bir şey olmaz. Ondan daha.
Bundan da bakalım.
Çilekli.
Azra kayısılı aldın mı? Bir tane de şeftalili alalım.
Tamam.
Şeftalili.
Şu böcekli değil bu şeyli. Ne var ya karpuzda ne?
Susam mı? Çekirdek mi?
He çekirdek o. Çekirdekli.
Bir tane de karışık alalım.
Tamam ver.
Azra. <laughs> Ver ben taşıyayım, sen önden git.
Aa, anne sen şundan biliyorsun. Şu jöleli.
Bunlardan istiyor musun Azra?
Evet.
Tamam.
Al bakalım.
Sepeti doldurdum arkadaşlar.
Lollipop istiyor musun?
Evet, nasıl? Yere sen de.
Tamam hadi bakalım.
Sen tutsana.
Getir bana.
Başka ne alacağım? Tamam.
Tamam hadi gidelim. İlerleyelim.
Tamam. Çikolatalardan.
Diğer markete gidelim. Oradan da biraz içecekler alalım.
Tamam.
Tamam mı? Azra.
Ne?
Gidelim mi? Başka bir şey istiyor musun?
Duvar çikolatası.
Dubai çikolatası. Tamam hadi alalım.
Bir tane.
Gel bakalım. Geç. Sakız alacak mı? Al bakalım.
Ama sakızdan alacağım. Şunu Mor sakızdan.
Hı? Azra. Nereye gidiyorsun?
Markete.
Markete.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Ne alacaksın?
İçecekler. Ya sodalar.
Al. Evet.
Arkadaşlar bakın orada Türkiye'ler var.
İçecek aldı. Az oldu diye. Yine alacağız değil mi? Hadi girelim bakalım.
Evet.
Azra diğer markete geldi.
Elma alalım.
Neler almadık onları alalım şimdi, tamam mı?
Elma, elma. Şu yeşil elma.
Tamam.
Yeşil elma var ya o.
Al bakalım, at sepete.
Bir tane de şu limonlu var ya ondan alayım. Bir tane limonlu alayım.
Karpuzu da alalım.
Karpuz tamam.
Evet.
Limon alacağım.
Limonu da alacağım. Tamam al bakalım. Başka hangisinden istiyorsun?
Başka hangisi alacağım?
Karadutlu alalım mı?
Karpuz alalım hadi. Şimdi aldı istiyorum.
Narlı da alalım bakalım. Başka ne alalım? Nerede? Şu sade olandan alalım Azra.
Karadut. Karadut.
Sade olandan alalım.
Tamam. Sağ olalım.
Tamam mı? Diğer marketten de almıştık.
Tamam.
Yeterli değil mi?
Yeterli.
Hadi gel bakalım yine de.
Güzel bir içecek bulursa yani alırım.
Evet. Gazoz da alalım mı?
Gazoz alalım.
Al bakalım gazoz da.
Hayır bu gazoz büyük.
Gazoz gazoz. Bak gazoz.
Hayır bu gazoz büyük. Ne?
Olsun, al bakalım.
Kim aldı?
Heh, tamam al onu bakalım. Azra diğerini aldı.
Evet o büyük çünkü.
Evet.
Yeter. Arkadaşlar şimdi marshmallow alacağız.
Ne alacağım?
Marshmallow alacağız.
Marshmallow. Git bul bakalım var mı? Bak orada var. Hadi git koş.
Al.
Marshmallow istiyor Azra.
Burada.
Yukarıda. Burada.
Aa, yukarıda orada.
Al bakalım.
Nereye? Çileklisi mi?
Hadi sepete at bakalım. Tamam mı? Başka bir şey kalmadı değil mi? Yine bakınalım mı? Gel bakınalım şu taraflara da. Gel bakalım. Sepet kalsın orada. Sen gel.
Nereye gideceğiz?
Şu tarafa gidelim bakalım.
Nereye?
Azra hadi gel sepetimizi alalım. Dikkat et. <laughs> Bundan istiyor musun? Sen seviyorsun bundan. Alalım mı bir tane? Bundan.
Evet, seviyorum.
Al bakalım. At sepete.
Aferin.
<laughs> Hadi o zaman kasaya gidelim. Azra. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Evet, eve gidiyoruz değil mi? Böyle aldık.
Her şeyi aldık.
Evet, haydi bakalım eve gidelim şimdi. Gel bakalım. Hadi git önden.
Yok artık. Sen var mı?
Haydi eve gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz marketten eve geldik. Şimdi birlikte aldıklarımızı göstereceğiz.
Evet. Azra aldıklarını şimdi gösterecek değil mi?
Bu lollipop bir tane.
Evet, hadi bakalım şöyle aç.
Bir tane. Şunu göstereyim.
Simit aldı. Evet, yiyecekmiş.
Lollipoplar. Bakın.
Evet.
Bir tane daha lollipop. Bir tane kek. Bir tane meyve suyu. Bir tane daha meyve suyu.
Şöyle aç bakalım poşetin ağzını, öyle bakalım.
Ya dur. Bir tane kek. Bir tane daha kek. Bir tane büyük bir çikolata. Bir tane Dubai çikolatası yani. Bir tane de sakız. Bir tane Pepsi. Bir tane limonata. Bir tane meyve suyu. Bir tane Fanta. Bir tane Ozmo. Başka meyve suyu. Kraker. Sonra yine meyve suyu.
Bir sürü almışsın Azra değil mi?
Bir tane de noodle.
Çünkü bunlarla oyun oynayacağız.
Niye iki tane noodle almışım?
Bir tane diğer poşette de var. Nerede?
Şey, bu poşete yer açalım şöyle. Böyle.
Marshmallow. Şimdi karadut. Sonra elma.
Elmalı
Elmalı soda.
soda.
Karpuz ve çilekli soda. Bu sade soda.
Şöyle poşetin ağzını genişçe aç.
Bu sade soda. Bu gazoz.
Evet.
Bu gazoz. Bu çikolata. Bu çikolata. Eti puf. Böylece
Evet, hadi bakalım.
bu da neydi? Bunun adı? Çokomel.
Çok çok komik.
Evet, çokomel.
Bak üzerinde de A harfi yazıyor Azra.
Ay ben diyeceğim.
Tamam.
Burada limonata soda. Bonibonlar iki tane.
<laughs>
Bu da kutu.
Tamam, hadi bakalım. Başka neler var? Bitti mi?
Başka da var. Bu narlı.
Narlı.
Narlı. İki tane de çikolata.
Çikolata.
Arkadaşlar.
Bunları mı aldık Azra?
Evet.
Bitti değil mi?
Arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, biz şimdi Azra, bir dakika, biz bunlarla şimdi bir oyun oynayacağız değil mi?
Evet. Oynayın.
Bundan sonraki videoda bunlarla oynayacağımız oyun gelecek değil mi Azra?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Demin söyledin ya. <laughs> Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.